Bu videoda ana, bacı, sülale, avrat her türden küfür içermektedir. Lütfen yaşın 18'den küçükse videoyu terk et.
Evet.
Çok sevgili YouTube.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Çok sevgili YouTube. Kaldığımız yerden Bedwars'ı kaldığımız yerden diyorum. Hypixel'de artık video çekmeye başlayacağız. Önümüzde de bir sürü kişi var. <laughs> Batman skin olduğu için herhalde.
Hayır ama.
Bu skin bana ait değil bu arada.
Lan şey var burada. Lan bir şey diyeceğim. Lan şey var burada. Neydi lan bunun ismi?
Dream Dream.
Yeşil var baba.
Dream Dream.
Bizim var.
<laughs> Adam Dream skin'i girmiş. Arkadaşlar her neyse. Ama senin niye şeyin yok? Zırhın.
Var.
O bug oldu lan, bende zırhın yok sen. Ben de. <laughs> Neyse arkadaşlar.
<laughs> Ama harita
Hypixel'e başladık. Bedwars oynayacağız Hypixel'de. Malumunuz en son sunucumuz silindiği için sunucu kuramıyoruz artık. <clears throat> Ondan dolayı biz de Hypixel'de video çekiyoruz. Neden skin'i böyle demeyin. Ortak hesap kullandığımız için sürekli skinler değişiyor yani. Kendi skinimi koysam bile başka biri gelip skin'i değiştirebiliyor. Ondan dolayı uğraşmak istemedim ben de. Apocuğum ben hemen elmasa yol yaptım.
Emirhan ne sikeyim?
Yalnız siyah geldi, siyah geldi, siyah geldi. Siyah geldi, besi kıracak.
Lan Dream gelmiş.
Dream. Dream çok hayranım ben senin. Hayranım ben senin. Ben senin hayranım. Buraya gel.
Bekle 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 bekle, hemen geliyorum hemen geliyorum hemen geliyorum. Dream kardeş. Dream kardeş. Hayırdır kardeş?
Attı lan beni aşağı.
Gel kardeş.
Abi sakın ölme.
Gel gel.
Sakın ölme. Sakın ölme.
Onu sikeyim. Sikeyim.
Öldürdün mü?
Öldürdüm. Aşağı attım. Biri daha geldi kanka, çabuk gel. Biri daha geldi.
Nerede? Onu da attım aşağı. Bomba attım kafası.
Oğlum bir saldırdım var ya Dream'e.
Dream'e öfke besliyor arkadaş. Ben onları bir kırmaya gidiyorum o zaman. Onlar çok kaşındı.
Çoktan. Ben kazma alayım biraz.
Onlar bize gelerek çok kaşındılar arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada Hypixel'de bir sürü video çekmeyi düşünüyoruz. Hypixel'de efendime söyleyeyim. Katil kim falan her şeyi çekmeyi düşünüyoruz.
Şey var mı bunda? Neydi onun ismi ya? Bir tane sandıkta oyun vardı ya.
Skywars diyorsun.
Aynen.
Dream'i öldürdüm. Dream'i kestim arkadaşlar.
İki kişiyi öldürdüm ama base'ini kıramadım.
Emirhan bu arada dünkü maç hakkında ne düşünüyorsun?
Ya kardeşim biz bu sene Beşiktaş şampiyon diyorum. Başka da bir şey demiyorum arkadaşlar. Alınmayın, gücenmeyin.
İnşallah inşallah.
Bu sene biz şampiyonuz. Yapacak bir şey yok. Artık seneye de size veririz bahçemizi, arka bahçemizi.
Arka bahçe.
Arka bahçe.
Orada bir bahçe var uzaklarda. Ne saat gibi.
Adamın kafasına bomba attım. Bana mısın demedi lan.
Aa, olamıyorum lan. Ne oluyor oğlum? Buk oldu lan. Ha tamam oldum ya.
Dream ne yapıyorsun lan? Kel. Ben seni öldürüyorum öldürüyorum kurtulamıyorum lan.
Gel koş. Gel toş babana koş. Arkadaşlar yaptığım espriler için özür dilerim. Kırmızı mı gelmeye çalışıyor buraya doğru? Elmasa doğru mu gidiyor acaba?
Ulan Dream ya, ulan Dream kesiyordum kırıyordum az daha ya, az kalmıştı.
Yok. Emirhan. Emirhan çabuk gel Emirhan. Emirhan çabuk gel.
Apo hiç yardım etmiyorsun ya.
Orospu çocuğu. Tövbe tövbe. Pardon arkadaşlar.
Adamın ne anası kaldı ne bacısı ya. Terbiyesiz herif.
<laughs> Buraları keselim Emirhan'cığım. Lütfen.
Kesemiyoruz maalesef.
Adam geldi.
Adamın kafasına bomba.
Arkadaşlar özür dilerim. <laughs> Allah belanı. Geldi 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 geldi. Geldi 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 geldi. Geldi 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 geldi.
Kırdım kırdım lan, sakin. Öldürdüm ya. Adam bize elmas getirmiş lan, ne kadar cömert bir insan.
<laughs> Çok cömert ya.
Ben hemen zırha büyü basalım. Bir de şu siyahları kıracağım ama ya. Kafama takıldı artık onlar. Onları bir kesmek lazım artık değil mi? Artık yeter.
Emirhan ben bu arada yayı aldım. Ama okum yok.
Ne yapıyorsun lan kel?
Gel toş babana koş. Emirhan bir sürü blok aldım.
Aa bak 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 geliyor geliyor geliyor. Keltoş'a bak geliyor.
Apo kırdım. Ama yalnız aşağı atladım. Öldüm yanlış. Kırdım. Adam base yok yan taraf.
Emirhan. Batman'im benim altının var mı senin? Beyin gerekiyor.
Ben altınlarımı kullanıyorum ama var. Ah. Ya yaya gerek yok bu arada Apo.
Ben ok alacağım.
Oka gerek yok.
Biri mi geldi?
Yan tarafın base yok. Ben onları bir kesmeye gideyim hemen. Onlardan bir kurtulalım tamamen. Ne oldu lan? Biri aşağı düştü. Bir XP geldi bize. Ne oldu? Kolay gelsin. Ama Dream bize geliyor. Dikkat et. Dream'i kaçırdın elini.
Gelmiyor.
Geliyor gel.
Geliyor geliyor geliyor. Hayır hayır. Hayır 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 hayır.
Apo yatağı niye boş bıraktın?
Dream geldi, Dream geldi, Dream geldi. Savaşıyorum. Hala savaşıyorum. Savaşıyorum şu an. Savaşıyorum. Canım olsun.
Apo artık base'imiz yok.
Can.
Seni ben şu. Apo hayatta kal. Öldüm ben. Hayatta kal. Hayatta kal.
Ben de öldüm ben de.
Apo videoyu izlemen lazım. Videoyu izlemen lazım. Bak nasıl hayatta kaldım. Videoyu izlemen lazım. Bak videoyu <laughs> nasıl izlemen lazım. Çok komik. Şu anda ölmedim lan. Şu anda ölmedim oğlum. Garip bir şey oldu, dur.
<laughs>
Altıma blok koyarak yaşıyorum, dur. Kaldım.
Neredesin?
Öldüm ya. Çok garip bir şey oldu. Sen öldün mü?
<laughs> Ben öldüm.
Tamamen mi öldün sen?
Öldüm öldüm.
Neyse tamam. Arkadaşlar ikinci maçta görüşürüz.
Allah.
Evet arkadaşlar, yeni oyundan hepinize merhaba. Haber?
Evet merhaba. Evet daha demin öldük. Benim hatam yüzünden birazcık.
Aynen öyle. Yapacak bir şey yok. Base var.
Ama yapacak bir şey yok.
Base'i açık unutmuş arkadaş. Ya da artık adam mı kırdı?
Yani
Bilmiyorum.
elmas almaya gidiyorum kanka, yapacak bir şey yok.
Yan tarafa hemen hızlı bir yol yapalım. Yan taraftaki arkadaşları bir kıralım. Hemen.
Emirhan sen şey gitsene bir. Emirhan sen
Elmas melmas yok, yandakileri kıralım. Elması şu anda gidemeyiz.
Emirhan bir baksana tepe.
Şu anda bakamam.
Hadi atmışsın bak.
Lan adamı vurdum ben ya. Vurdum ölmüyor ya. Allah Allah.
Emirhan. Şey geçsene o bizim yatan oraya.
Apo şu anda gidemem diyorum. Dövüşüyorum şu anda. Rakipteyim.
Ben rakipçisi.
Oha adam aşağı düşmedi lan. Şu hayattaki şansına bak adamın.
Oha. Lan. Değişik değişik şeyler yapıyorum lan ben burada. Burada bir de yatağa bakıyorum.
Yan tarafı kırdım, yan tarafı kırdım, yan tarafı kırdım, yan tarafı kırdım. Bize geliyorlar galiba. Bir şey oluyor.
Gelecekleri varsa görecekleri de var lan.
Ne yapıyorsunuz lan? He? Kendinizi mi kilitlediniz buraya?
Emirhan koşman lazım. Emirhan koşman lazım.
Niye adam mı geliyor?
Yo.
Niye koşayım abi o zaman? Şu anda base'teyim.
Ben değil lan. Kendi kendime bir şey dedim.
Ben gelmem ki oğlum. Hatta bak dur burayı da kapatayım kapatabiliyorsam. Kapatamamışım. Oo, altın elma yedi cesur çocuk. Kuş kapanı kuş. Kilitlendiniz buraya, ne haber?
Ben gelsem gelmesem de kararsız kaldım. Gitme gerekiyor mu?
Apo dur. Apo kırdım zaten adamları diyorum ya kaç saattir. Dinlemiyor beni. Öldürmeye çalışıyorum da ikisi de kendini base'i kapattı. Canım az. Çok ilginç şeyler oluyor şu anda, bir saniye. Aa, adam 2 metreden vurdu bana. Bir saniye. Hoş geldin.
Çabuk gelmen lazım.
Ama sen bir şey yapmıyor ki, niye geleyim ya?
Aşağı düştüm ya. Çabuk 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 çabuk.
Adamlar geldi galiba, bir şey oluyor.
Evet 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 evet.
Apa kırdılar, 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 kırdılar. Biz de kırdılar.
Aa, ben tekrardan doğabiliyorum.
Öldürdüm, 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 öldürdüm. Ben şuradan
Evet.
artık base'imiz yok.
Maalesef ki iyileşemiyoruz.
Evet. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Gri bitti mi? Gri bitmiş, gri ölmüş, siyah.
Kanka bak bugün bir uğursuzluk var bizde.
Ben yan taraftayım, yan tarafın base'inden biraz faydalanacağım. Buradan bir ateş topu alalım. Birazcık alt elma, tamam. Buradan hemen şuradan bir elmaslarını geleyim. Elmas yolu çekmiş adamlar. 4 tane elmas. Abi sen bizim yandaki elması gitsene.
Başka bir şey yapıyorum.
Alarmı açtım ya. Şey açacaktım. Yavaşlık verecektim de. Madenci yorgunluğu. Veremedim. Yapacak bir şey yok. Kayıttayız değil mi biz şu anda? O kadar şey boşa gitmiş olmasın olur. Kayıttamışız.
Tamam, ben de.
Geldim.
Ben miydim lan, ben korktum ha.
Ama yan tarafta adam yok ki. Kim gelecek? Sen niye boş boş duruyorsun söyleyebilir miyim?
Ne bileyim ben. Boş boş mu?
Oraya yani o beyazlığıyla şeyin ne mücadelesi var lan? Kanka orası base'in base'ine gidiyor bu arada. Base şey kazma lazım. Kırmak istiyorsan. Kazma alıp geliyorum ben.
Bende var.
Olsun ben de alayım. Sen ölürsün ölürsün bir şey olur. Aman diyeyim.
Altın varsa ok da alsana ya.
Ok gerek yok oka. Sen bana güven.
Dört tane elmas aldım gidiyorum.
Hadi be.
Dört tane elması ne yapılabiliyordu?
O adamları kırıyorum şu anda, haberleri. Kırdım.
Adamlar geliyor, adamlar geliyor.
Ama bizim base'e gidiyor, base'e gidiyor, base'e gidiyor.
Kanka bizim base yataksız ya hani.
Aa doğru lan. Ölme sakın, dur. Sen çıkma yukarı. Dur dur yukarı çıkma hatta ya, yatağımızın olmadığını bilmiyor salak. Salak yatağa göre video ne olacak acaba? <laughs> Kuzenim bizim yatağımız zaten yoktu ki. Kazmayı da boşu boşuna almışız.
Senin yatağın yok ki.
Adamlar base'in içini yünden kaplamış. Dışını ender şeyinden kaplamış.
Gel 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 gel.
Yan tarafa da gidelim de şu mavileri de kıralım gel.
Diğerleri, diğerleri.
O yalnız adam elmas et, elmas et, elmas et.
Aşağı beni ya.
Apa yapma apa! Apa!
Aa, öldüm öldüm.
Ölüyordum, ölüyordum ya. Ölüyordum oğlum, ölüyordum. Kaç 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 kaç.
Ölüyordum.
Ölüyordum az daha.
Öldüm.
Az daha ölüyordum, az daha ölüyordum, az daha ölüyordum.
Aa beyazlı. Beyazlı beyazlı.
Lan görünmezlik iksiri al hemen.
Kanka keşke elmasını sana verseydim ya. Görünmezlik iksiri aldım da zırhın gözüküyor hani.
Zırhım gözükmüyor kanka, sana gözüküyor sadece.
Ha, iyi. Bari şuradaki altınları falan da al.
Dur çaktırma, dur dur, kimse görmedi beni, kimse görmedi beni. Aa abi şeyin bombası bana yansıdı ya.
Tobey'e gidiyoruz o zaman.
Ne oldu lan?
Ölmedi ya.
Asiktir. Lan benim ekranım.
Apo doğru düzgün konuş.
Pardon.
Kesemiyorum diyorum hala şey yapıyorsun. Sonra en çok küfür eden ben nasıl değilim? Ben nasıl benim? Diyorsun.
Oğlum. Ben başkasının sunucusuna girdim lan yanlışlıkla baş. Ha tamam bizim doğru işte. Sen neredesin? Seni bulamıyorum lan.
Heh.
Videodayım. Videodayım, videodayım.
<laughs>
Videodayım. Sen neredesin tam olarak?
Sarıdayım.
Sarıda mısın?
Evet.
Ben gördüm seni. Selam bebek, buna ben kelebek. Gibi sözlerin o gerek. Emirhan kazan mübarek olsun.
Ha ha.
Ha, ha, ha. Emirhan sen bu yolda.
Dur. Dur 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 dur.
Hayır, TNT koydu.
Ya abi yanarak öldüm ya. Aa, yanarak öldüm ya. TNT öldürmedi, yanarak öldüm. <laughs> Ya neyse. Evet.
Aa,
Ay.
lan. Ha geri geldi.
Ha dur, lobidesin tamam.
Lobide değilim lan ben.
Sen lobidesin şu anda ya. Değil misin?
Ben lobide değilim. Ben bir yerdeyim de.
Şey yap, space'e bas.
Nerede olduğumu bilmiyorum.
Space'e bas, çık oradan. Şeyin içiniz. Yerin altına giriyorsun çok kişi olduğu için.
Lan. T'ye basayım. B basayım.
Zıplamaya bas.
Çıkmıyor işte.
Allah Allah. Dur bir saniye. Hoop. Geldin mi?
Ben de yazayım bir.
Neyse ya, Apo galiba şu anlık gelemiyor. Kaç dakika olmuş? 21 dakika, tamam. Çok sevgili YouTube. Bir dahaki bölümde görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki Hypixel videosunda görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın efendim. Kanala abone olup like atmayı unutmazsanız çok seviniyorum. Çok eğlenceli bir videoydu. Bir dahaki bölümlerde görüşene dek sağlıklı kalın efendim.